Üniversite, yakın çevrenin, ülkenin ve tüm insanlığın ekonomik, politik, eğitim, sağlık, sosyal ve diğer problemlerine çözüm üretmekle görevlidir. Şimdi Türk Üniversitelerinde Örgütsel Etkinlik Tartışmaları konulu sunumunu yapmak üzere Süleyman Demirel Üniversitesi öğretim üyesi Sayın İlker Hüseyin Çarıkçı hocamızı davet ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz. Ee, ben arayı çok uzun tuttuğumuz için biraz daha süreyi e, kısa kullanmaya çalışacağım. Ee, şimdi İbrahim Hoca'dan sonra, Aslan Hoca'dan sonra, Muzaffer Hoca'dan sonra konuşmak iyi geldi. İbrahim Hoca konuşmasının sonunda şey demişti, işte üniversiteler her şeyi araştırıyor fakat kendilerini araştırmıyor. Çok da katıldığımız bir e, görüş. Biz araştırdık. Şimdi onunla ilgili bir şeyler söyleyeceğim ama şimdi ters bir şey oldu. Ben uygulama öncesi bir takım şeyler yanlış mı yapıyoruzu söyleyecektim. Şimdi Muzaffer Hocam uygulamayla ilgili birçok şey anlattı. Şimdi onun üstüne ben ne diyeceğim bakalım şimdi. Yani biraz da öyle bir durum var. Çünkü Aslan Hoca'nın her konuşmayı da dikkatle dinlediğimi anlatmaya çalışıyorum. Sonunda söylediği bir şey vardı. Acaba her üniversite farklı alanlarda kendini farklılaştırabilir mi? Bu çünkü üniversite performansıyla, kalitesiyle çok ilgili bir şey. Şimdi ben alan olarak yönetim teorisi çalışan bir insanım. Hani bunun da sıkıntısını çok yaşıyorum açıkçası. Çünkü bunun teorisi çok farklı, e, uygulaması çok farklı. Fakat Muzaffer Hoca'nın e, söylediği bir şeye bir katkı yapayım. Hocam ben iki yıl Bologna uzmanı olarak görev yaptım. Şimdi ben şunu fark ettim. Üniversite öğretim üyesi de olsa bir şeyi uygulamadan önce anlatmak gerekiyor. Şimdi o bir şeyi, şimdi dünyada genelde şöyle yapıyorlar. Yönetim süreçlerinde yeni bir şey yapılacağı zaman önce bir bilinçlendirme süreci, yani anlatmak gerekiyor. Gerçekten herkese anlatmak gerekiyor. Arkasından bizim gönüllü katılım ya da katılım süreci dediğiniz bir adım, aşama oluşuyor. En sonunda da uygulama oluşuyor. Şimdi benim yaşım çok ileri değil ama ben Türkiye'de hani on beş yirmi yıllık akademik geçmişimde hep şunu gördüm. Genellikle önce bir şey uygulanıyor. Uygulanmasına karar veriliyor. Sonra e, katılım isteniyor. Çünkü çoğunlukla katılım istenir. Bu zorunlu oluyor tabii doğal olarak. Çünkü kimse neye katılacağını bilmiyor. Süreç başlayıp bittikten sonra da onun, onun ne olduğu hakkında biraz bilgilenmeye başlıyoruz. Şimdi ben Bologna sürecinde her gittiğimiz üniversitede aslında kimsenin Bologna sürecinin ne olduğunu tam olarak bilmediğini de öğrenmiş bulundum.
Şimdi kendi üniversitemde de ilk bu E C T S, A K T S e, meseleleri başladığında da e, hani çuvaldızı kendi üniversiteme batırayım. Hemen dediler A K T S işte diploma eki uygulanacak. Uygulanacak. Karar verildi, verildi. Hemen bir takım ekipler ve koordinatörler oluşturulması gerekiyor. Oluşturuldu. Fakat oluş, koordinatör olan arkadaşlar neyin koordinatörü olduğunu pek bilmiyorlardı. Yani sıkıntı oydu. Sonra da süreç tabii çok daha yavaş işliyor. Yani bu yönetim teorisi açısından bakıldığında biraz e, piramidi ters çevirip yani tüm yeni süreçlerimizde yani biraz bilinçlendirelim, anlatalım. Ben profesörüm, siz profesörsünüz falan demeyelim. Anlatalım, sonra gönüllü katılım sağlayabilir miyiz? En arkada da acaba uygulama yapabilir miyiz gibi şeyler yapsak sanki daha doğru olacak gibi geliyor. Şimdi e, bu performans kalite konusunda da e, tam Muzaffer Hocam'dan sonra çıkmak da kötü oldu bu anlamda. Şimdi literatür incelendiğinde e, gerçekten örgüt teorisi diye bir literatür var. Hani e, bu performans ve kalite literatürü daha çok seksenlerden sonra çok yoğunlaşmış popüler bir literatürdür. bin dokuz yüz kırklarda, ellilerde, altmışlarda e, örgütün etkinliği dediğimiz şeyin tartışıldığını görüyoruz. Hani bu klasik şu e, bir yönetim gurusu vardır, yüz küsur yaşında vefat eden Peter Drucker, o şöyle demiştir. Yani klasik ikilem şudur: işi doğru yapmak, doğru işi yapmak. Yani işi doğru yapmak, çok sayıda model üretebiliriz fakat doğru işi yaptığımız noktasında ciddi tartışmalar da yapması gerekiyor üniversitelerin. İbrahim Hoca'nın söylediği de aslında oydu. Yani doğru işi mi yapıyoruz tartışmalarını yapmadan işi nasıl yapıyoruz'a direkt girdik biz aslında. Yani bizim örgüt yazınımızda, akademide, akademedyada üniversite araştırmaları, yani bize özgü bir model var mı araştırmaları çok çok yoğun ve derinlikli değildir. Ben biraz hani o konuya da açıkçası değinmek istiyorum. Hani iktisatçılar da tartışır. Bir işi yapmanın dört yolu vardır. Doğru işi doğru yapmak, doğru işi yanlış yapmak da mümkündür. Yanlış işi doğru yapmak da mümkündür. Yanlış işi yanlış yapmak da mümkündür. Hani burada özellikle işi doğru yapma noktasında son on yılda çok şey yapmaya çalışıyoruz ama doğru işi yapıp yapmadığımız noktasında bazı tartışmalarda sanki eksik kalıyoruz gibi geliyor bana. Şimdi biz de bu anlamda beş altı yıldan beri gerçekten üniversite üzerine bir şeyler araştırmaya çalışıyoruz. Bu yaptığımız araştırmalardan bir tanesi, Ömer Antalyalı arkadaşımla beraber yaptık biz bunu. Bu araştırmayla ilgili kısaca biraz bilgi vereceğim. Şimdi biz Türk üniversitelerinde örgütsel etkinlik alanları var mı? Yani Aslan Hocam şey dedi, araştırma üniversitesi, eğitim üniversitesi. Yani kümelenme var mı? Yani Boğaziçi Üniversitesi bir araştırma üniversitesi de, Çukurova Üniversitesi bir öğrenci odaklı üniversite mi? Ya da başka bazı üniversitelerimiz bölgesine ciddi katkı yapabilen üniversitelerin noktasında zaten Klasik tartışmadır. Hani biz de bu tartışmanın içine bir yönüyle girelim istedik açıkçası. Acaba dedik bu kalite performans kavramları ve daha bize göre daha üst başlıktır etkinlik kavramı bize göre. Acaba e, Türkiye'de nasıl yorumlanıyor? Bu yaptığımız araştırma Türkiye'deki devlet üniversitelerinde çalışan öğretim üyeleriyle yaptığımız bir görüşme aslında. Bir, bir anket çalışması da diyebiliriz. Algıyı ölçmeye çalışıyoruz. Bizimki biraz subjektif bir veri. Muzaffer Hocam objektif verileri koydu. Zaten bizim objektif verilerle alakalı bir eleştirimiz yok. Zaten yapılması gereken yapılan bir şey. Herkes de daha iyisini yapmaya çalışıyor. Tüm üniversiteler Sakarya Üniversitesi örneğindeki gibi daha iyi bir model ortaya koyabilir miyiz çabası içindeler. Biz biraz işin o tarafında değiliz. Subjektif e, veriler kullandık açıkçası. O da araştırmamızın kısıtlarından bir tanesi. Bir kere şunu tartışmak lazım. Cameron diye bir araştırmacı var, Amerikalı, halen hayatta. Üniversiteyi şöyle tanımlıyor. Üniversite örgütsel anarşidir diyor. Yani dünyanın en zor örgütleri üniversiteler. Örgütsel anarşi, anarşi başıboş. Çok haklı. Hani üniversitelere çok yakın başka bir örgüt hastanelerdir mesela. İnsan sağlığı ile ilgili çok kompleks. Üniversite de çok kompleks bir yapıdır. O yüzden şu sorulara cevap vermeden e, üniversite performansını ya da kalitesini ölçmek mümkün müdür diye tekrar düşünmek gerekiyor. Teorik bir tartışma. Hemen geçeceğim, kısa geçeceğim ve araştırmamızla ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Şimdi şunu tartışıyorlar. Türkiye'de de yavaş yavaş tartışılıyor. Bu etkinlik kavramının yerine lütfen kalite ya da performans kavramını koyun. Hiçbir şey değişmez. Örgütün kalitesi, örgütün performansı, örgütün etkinliği. Hiçbir şey değişmez. Aynı, aslında aynı anlamda kullanıyoruz birçok şeyi. Şunu soruyoruz. Kime göre performans, kime göre kalite, kime göre etkinlik? Hani kime göre sorarsanız değişecek çünkü. Hani sıralamalar yapıyoruz ya, birçok sıralama yapmanız gerekecek. Çünkü kim paydaş, etkileşen diyorsunuz çok sayıda. İki, analiz düzeyine benim bireysel performansım mı, departmanın performansı mı, üniversitenin mi, fakültenin mi? Yani yasal olarak da biliyorsunuz üniversite, fakülte, bölüm, yasal üçlü, piramit. Hangisi? Amaç ne? Neye göre sıralıyoruz biz üniversiteleri, kalitesini, performansını? Buradan acaba Maliye Bakanlığı ile ilgili bir çalışma mı yapacağız? Bir bütçe çalışmamız mı olacak? Hani hemen onu yapacaksak hemen şunu söyleyeyim. Türkiye'de çok açıktır ki üniversitenin örgütsel etkinliğiyle Maliye Bakanlığı'nın ona aktardığı bütçe arasında hiçbir ilişki yoktur. Çok net söylüyorum. Yani ona bakalım o zaman. Yani bunu tartışalım. Eğer bütçeyle ilişkilendirilecekse üniversite performansı bütçe ilişkisi üstüne bir hedef koyalım ve üniversiteleri böyle sıralayalım.
Bir başkası zaman dilimi tabii. Hangi dönemi kapsıyor? Bazı üniversitelerimiz yüz yıllık, bazıları beş yıllık. Yani onları nasıl? Biz şimdi kendi araştırmamızda çok doğal olarak bunu kümeledik. Yani doksan ikililer, doksan iki öncesi ve iki bin altılılar diye bu bir, bir şekilde kümelemek zorundayız. Biz de böyle yaptık. Çünkü bunları aynı ringde yarıştırmak İbrahim Hocam'a değil mi, büyük haksızlık olur. Yani şimdi Hakkari Üniversitesi ile e, Ankara Üniversitesi'ni aynı ringde kapıştırmanız zaten çok büyük adaletsizlik. En azından bu iki bin on iki yılı için söylüyorum. Bundan yirmi sene sonra çok rahat kapışabilirler. Evet. Veri türü objektif, subjektif. Muzaffer Hocam objektif verileri verdi ama subjektif veriler de değerlidir. Ona da bakalım. Neye göre etkinlik? Peki burada bir çıta mı koyuyoruz? Bazı üniversiteler bir şeyin üstüne çıkmasını mı bekliyoruz yoksa sadece yarıştırıyor muyuz? Yani görüyorsunuz bir de aktivite alanı. Kırmızıyla çizdim ki en önemlisi öğrenci odaklı mı, araştırma odaklı mı, bölgesine kalkın, kalkınma odaklı mı, neyse uzmanlaşma odaklı mı, ona da bir cevap vermemiz gerekiyor vesaire. Şimdi kafamız çok karışık çünkü biz direkt uygulamaya geçen bir ülkeyiz. Bologna süreci, YÖDEK, ADEK, işte hocam belirtti biraz Muzaffer Hocam nelerle karşılaştığımızı. Fakat ben size iki bin üç Avrupa Kalite Ağı raporunda orada yazıyor bakın. Diyor ki orada analiz düzeyi konusunda sıkıntılarımız var. Hedeflere ulaşma, standartlara uygunluk, ölçeklerin sığlığı, kriterlerin net olmadığı, kimler belirliyor, zamanla değişen kriterler update edilmiyor vesaire. Bir de politik yansımaları var bunun. Onu hiç tartışmıyoruz gibi. Yani niye söylüyorum ben bunu? Hani iki bin üç, iki bin altı, iki bin dokuzda da var, ben almadım ama raporlarında e, bu tartışmaları onlar da söylüyor. Uygulamayı yaparken de diyorlar ki tartışalım bunları. Biz de diyoruz ki biraz tartışalım. Şimdi biz bu araştırmada bir takım üniversitenin etkinliğini ölçen boyutları zaten bilinen boyutlar. Bunlar tekrar keşfetmeye gerek yok. Acaba dedik bu boyutlardan bazı üniversiteler bazı alanlarda kümelenmiş. Yani bazı üniversiteler kendilerini farklı görüyorlar mı? Subjektif veri olduğu için söylüyorum. Objektif verilere göre değerlendirmiyorum. Bu kümeleme tamamen öğretim üyesi algısıyla oluşuyor. Ee, öğretim üyelerinin kendi üniversitelerine bakışıyla kümeledik üniversiteleri. Araştırmamızın en büyük kısıtlarından birisi de bu. Çünkü e, öğrenciye göre de kümeleyebilirsiniz. Objektif verilere göre de kümeleyebilirsiniz. Maliye Bakanlığı verilerine göre de kümeleyebilirsiniz. Şimdi normalde biz bu üniversite isimlerini kapalı tutuyoruz sunumlarda. Fakat burada açık tutmuş bulunduk. Hani çok sayıda katılımcının olduğunu da bilmiyorduk biz açıkçası. Ama e, herhalde bir sakıncası yoktur diye düşünüyorum. Kurum olarak örneklemimiz bu. Bu üniversiteler var e, çalışmamızda. Bu üniversitelerin öğretim üyeleri var. Çok detaya girmeyeceğim. Her fakülteyi almadık. Her üniversitede ortak olan fakülteleri aldık. Niye fakülteyi aldık? Bölüm analiz düzeyi bizim için çok kapsamlı olacaktı. Üniversite çok genel olacaktı. O yüzden bir karar vermek zorundaydık ve fakültenin doğru bir karar olacağını düşündük. bin yüz seksen beş kişiyle görüştük.
Bu yeterli bir rakam. Örneklemin e, evreni temsil etmesi açısından, bu üniversiteler açısından en azından yeterli bir rakam. Bunlarla çok sizi e, uğraştırmak istemiyorum.